Bu kafamdaki şey de ne böyle?
Bugün herkes konuştuğu kelime başına bir Robux kaybedecek.
Ne?
Ama bir hafta hayatta kalmayı başaran bir milyon Robux kazanacak.
Kesinlikle buna değer.
Sanırım yüz kelime konuşmadan bir hafta geçirebilirim.
Altı gün geçti ve harcayacak altı Robux'um kaldı.
Büyük bilmece testi başlamak üzere. Kazanan yeni Roblox admini olacak.
Bunu kesin ben kazanacağım.
Ben de katılmak istiyorum.
Ben zengin olmak istiyorum ama admin de olmak istiyorum.
Pekala, ilk bilmece geliyor. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Nar.
Aferin Bacon. İkinci bilmece. Akşam baktım çoktu, sabah kalktım yoktu.
Yıldız.
Benim bir planım var. Bacon kesin hile yapıyor.
Ben hile yapmıyorum.
Banlanması için sadece bir kelimesi kaldı.
Hile tespit edilmedi. Son bilmece. Bize ışık verir, biraz sonra erir.
Olamaz, sadece bir kelime hakkım kaldı.
Selam millet.
Umut, burada ne işin var ve neden benden zenginsin?
Arkadaşım Bacon'a Robux vermeye geldim.
Bu hiç adil değil. Banla onları admin.
Herkes şu anda videoyu beğenmezse Umut ve Bacon banlanacak. Son bilmecenin cevabını yoruma yaz.